Evet, merhabalar. Peugeot üç bin sekizin kokpiti tanıtılmış oldu. Artık gösterge grubuyla beraber multimedyada tek bir noktada, yani panoramik bir gösterge grubu karşımıza çıkmış oldu. Vites konsolunda da vitesi yok etmiş durumdalar. Artık start stop düğmesinin yanına vites alınmış durumda. Çok daha ferah bir üç bin sekiz kokpiti yapmaya çalışmışlar. üç bin sekizin kokpiti ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi size parça parça görselleri aktarıyorum.